Ne bayrammış hanım.
Öf Hüsnü.
Tam iflas. Tükettik üç aylığı.
Senin de hiç elinin ölçüsü yok.
Senin var sanki.
Helale hoş olsun. Ne güzel işte. Çoluk çocuk bir arada.
Öyle. Biraz para ver bana.
Ne parası?
Harçlığım bitti Leyla. Şirkete gideceğim. Sende vardır. Ne kirli çıksındır sen.
Ne kirli çıkısı canım. Evin parası. Koymasan bir köşeye o da gidecek.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Cavit Tanil'e tekrar birlikte olabilmek dileğiyle hoşça kalın sevgili dinleyiciler.
Niye gelip seni almıyor bunlar Hüsnü?
Kimler?
Çocuklar. Her gün gelsin biri alsın seni.
Ters olur hanım.
Niye? Altlarında arabaları var.
Tamam tamam. Bir formül buluruz.
Solistler geçidi.
Bereket versin.
İste bari biraz çocuklardan.
Başka çare yok. Yüzümüzü kızartacağız.
Kahve içmiyor musun?
Şirkette içerim artık.
Hı, koş bakalım koş. Kurtlandın evde.
Ee, biraz gezineyim hanım.
Gez hadi gez sokak kuşu. Hüsnü, sigara yok ha. Hadi güle güle canım.
Öyle.
Gel Abbas. Sıcak mı poğaçalar?
El yakıyor affedersin.
Sağ ol. Kay.
Buyur müdürüm.
Para durumu nasıl Abbas?
Eh, var birkaç kuruşumuz affedersin.
Biz öldük Abbas.
Niye babam?
Niyesi var mı? Bizim senin gibi hakim amcamız yok ki elini öpelim. Nereye gitsek bizden. Yedi çocuk evladım, şaka mı bu? Çocukları üç gün bayram yerine taşıdık.
Allah kuvvet versin.
Amin. Şey için söyledim. Şimdi Şükrü Bey'den avans istenmez. Sen de varsa verebilir misin biraz?
Vereyim müdürüm affedersin. Ne kelime.
Yaşa. Şükrü Bey gelmedi bir daha.
Yok müdürüm gelmedi. Hah geldi kurban.
Günaydın.
Efendim şimdi sizi konuşuyorduk, buyurun.
İyiliğimi mi konuşuyordunuz?
İyiliğinizi tabii efendim. Lafımızın üstüne geçmiş bayramınız kutlu olsun efendim.
Sağ ol, senin de.
Öpeyim.
Yo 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 yo.
Allah razı olsun babam.
Bir kahve yap da içelim Abbas efendi.
Hemen babam, yapmam mı ne kelime?
Ergun'cum şu hesaplara bir bakalım getir de.
Tabii Şükrü Bey.
Bayram ertesi ne durumdayız görelim.
Görelim efendim, görelim. Soluk aldırmaz bunları insana, şuraya bak. Boğazımıza dizdi. Filiz, ne yapıyorsun? Oturma kızım, oturma. Şey, şeyi bul bana.
Anladım Ergun Bey, getiriyorum.
Rahatsız olma.
Ergun Bey bir şey istiyor da.
Ha iyi. Demet şu telefonları bağla bana.
Tabii efendim.
Faks çektiniz mi bakanlığa?
Şimdi çekeceğim Şükrü Bey. Hatları meşgul de.
Ha aman bugün almaları lazım. Bekliyorlar.
Öğlene kadar alırlar.
Evet.
Nezih Bey efendim.
Kahvemiz az kalmış bacım affedersin.
Söyle Ergun Bey'e.
O da bayramda zile dönmüş affedersin.
Hmm. Ben de bir kasa durumuna bakayım ararım. Aa, alacağız o kesin. Peki. Peki yanaklarından öperim. Sağ ol Abbas efendi.
Sen de sağ ol babam, afiyet olsun.
Tertemiz olmuş her taraf. Dün mü temizledin?
Dün kurban affedersin.
Eline sağlık. Çiçekler de canlanmış.
Bahar artık babam canlanacak affedersin. Her bir şey öyle.
Bazıları da gider biliyorsun. Yürek dayanmaz aşırı heyecana.
O da var kurban, Allah'ın işi. Ne yapacaksın? Kısmet affedersin.
Gel.
Geldim efendim.
Efendim.
Rasim Bey efendim. Birinci hatta. Bağlıyorum. Rica ederim.
İş başladı bacım.
Başladı vallahi Abbas efendi.
Zorsunma bacım affedersin. Ne yapacaksın? İşin.
Günaydın.
Vay babam. Buyur, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Geldi mi çocuklar?
Küçüğüm burada hakim, içeride.
Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Senin de kızım. Tatil yaramış.
Kahveni yapayım babam.
Yap yap.
Oh efendim maşallah, öpeyim.
Çok yaşa.
E, bayramda gelemedik, kusurumuza bakmayın.
Gelseydin kravatın hazırdı.
Olmuyor ki Hüsnü Bey. Çoluk, çocuk. Vallahi bayram nasıl geçti anlayamadık.
Takılıyorum oğlum, bizde de öyle. Odanda mısın? Uğrayacağım sana.
Tabii efendim, beklerim ne zaman isterseniz.
Parasız kaldık.
Anladım efendim.
Hakim affedersin.
Ne var Abbas?
Cezaevinden bir arkadaşın sana selamı var. Ellerinden öptü, özür dilerim.
Sağ olsun.
Ee, daha üç senesi var daha hakimim, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ha.
Affa girebilecek miyim diye soruyor, affedersin. Hakimim bir kitaba baksa diyor.
Bakarız Abbas. Bu burada konuşacak iş değil oğlum. Çalışıyor musun oğlum?
Ah, buyur baba, hoş geldin.
Bak işine bak.
Abbas hiç bilmiyorsun bazı şeyleri. Kapının önünde ayaküstü konuşulur mu böyle şeyler?
Cahillik müdürüm, affedersin. Düşünemedim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Cahillik mi kalmış artık? Koca adamsın. Öğren bunları evladım. Demet.
Efendim Ergun Bey.
Duydun mu adamın söylediğini? Parası kalmış. Koskoca hakim emeklisi.
Yazık.
Ya biz ne yapalım? Battık. Vallahi şimdi Abbas'tan borç para istedim.
Aa!
Aa ya. Avans alınmaz ki bugün şirketten. Ne yapacaksın?